Hayırlı sabahlar baba. Alın terin bol olsun.
Niye geldin Emin? Ne istiyorsun yine?
Sen bana küs mün hala baba? Yani sen bana halen küssen ben de ona göre bir tavır takınacaksın de ondan soruyorum sana.
İşin gücün var Emin. Ne söyleyeceksen çabuk söyle.
He, anladım ben seni. Sen bugün benim kıyıma yanaşma diyorsun. Şansını başka bir gün dene diyorsun. Tamam.
Emin! Ne söyleyeceksen çabuk söyle. İşin gücün var.
Ben şey diyecektim baba. Sen Rafet babanla konuşmuşsun ya. Gari işin aslını astarını anlamışındır diye geldim ben senin yanına.
He, konuştuk. Anlayacağımızı anladık. Bu defa benim tereddütlerim var. Gerekirse sizi boşatacağım. Bu kızın günahına girmeyeyim gari. Sen adam olmayacaksın oğlum.
Boşatma bizi baba. Niye boşatıyorsun ki sen bizi ince? Tamam bir takım yanlışlar yaptık biz. Biz arkadaşlarla ottuk konuştuk. Bundan sonra dopdoğru düpdüzgün adamlar olmaya karar verdik. Bak ben seni neye veren. Öyle yalanı dolanı da bıraktık. Biz dopdoğru yerimizde durmaya karar verdik. Dosdoğru adam nasıl olunur diye merak ettik. Böyle dini kalın kitaplar okumaya başladık biz bak. Ben seni neye veren. Boşatma bizi baba.
Demek adam olmaya karar verdiniz, he? Dost doğru olacaksınız. Yalan falan söylemeyeceksiniz.
Harold gari baba. Biz de anladık bir takım hatalarımızı. Yani böyle kendimizi sorguya çektik. Bundan sonra böyle dosdoğru adamlar olmaya... Biz bu işi de bir açıklığa kavuşturam gari bak. Bu düşme müşme olayını anlan, bu kırılma dökülme olayını anlan, hiç metafor kurmaya kalkma. Bunlar bak hep benim sakarlığımdan olup durur, sana deyiveren.
İyi madem. Emme bana bak Emin. Bu senin son şansın. Bir yalanını daha yakalayacak olursam doğru yerini bırakmam vallahi. Ona göre.
Aslan babam benim be. Öpeceğim gari.
Cıvıma lan hemen. Önce adam olduğunu kanıtla. Ondan sonra gel elimi öp. Hadi.
Ey ben o zaman daha fazla rahatsız etmeyeyim seni.